Evet, gezmeye devam ediyoruz. Şimdi çantaların olduğu bir reyondayız. Ve burada çantalar 50 lira. Hepsi de çok güzel gerçekten. Özellikle bunun desenine bayıldım. Buradakiler 25 lira. Küçük, şık, günlük kullanıma uygun çantalar var burada da. Çay tabakları ve çay bardaklarının olduğu bir reyondayız. 6 tanesi 30 liraymış. Çok güzel gerçekten. Burada da böyle 50 liraya tunikler var. Buradakiler 35 lira. Kol detayları olan, böyle işlemeleri olan tunikler var. Burada 20 lira pantolonlar. Bu şekilde istediğiniz bedeni seçebilirsiniz. Çok uygun. Burada da parça başı 35 liraymış. Her şey var hemen hemen. Evet, yine bir çanta reyonundayız. Burada da aynı şekilde 25 lira tanesi.
Bunu çok beğendim gerçekten. Çok tatlı. Böyle hediye falan da alabilirsiniz bunlardan. Çok güzel. Mickey Mouse'lu. Hem de penye yazın yakmaz da. Burada da ne alırsan 15 lira. Böyle pamuklu alt üst pijama takımları var çocuklar için. Çok da güzeller ayrıca. Salı pazarına gelirseniz bol bol çanta göreceksiniz. Gerçekten hem çok kaliteli hem uygun hem de çeşit çok fazla. Bunlar 25 lira. Bu da böyle minik, çok şirin.
Her şey 25 bayanlar.
Al bakalım al. Al bakalım al.
25 25 bayanlar. Seçin bayanlar. Her şey 25'e bayan.
Son çanta bayan.
Her şey 25'e bayan. Forbes Kral. 25'e bayanlar, 25'e bayanlar.
Al bakalım al. Al bitiyor al. Al bitiyor al. Haydi.
Burada da maskeler var. 10 tanesi 5 lira. Böyle kıyafetlerinize uygun falan alabilirsiniz. Tek kullanımlık yine bunlardan. Çok güzeller.
Maske, mesafe ve temizlik çok önemli bu aralar. İnşallah atlatacağız bu günleri. Bunlar hep birer anı olarak kalacak. Bu maskeler bir zamanlar böyle kullanıyorduk diyeceğiz. Burada parça 5 lira. Böyle küçük küçük parçalar var. Tişört gibi, şort gibi, body'ler var böyle. Çocuklarınıza falan böyle şortlar alabilirsiniz. Askılı body'ler var. Burada da takımlar 25 liraymış. Pamuklu böyle alt üst takımlar var. Yine çocuklara özel bir bölüm burası da. Böyle çıt çıtlı body'ler falan var. Pamuklu hepsi de. Ya o kadar güzeller ki. Burada yine parça 15 lira. Her şey var. Ne ararsanız. Böyle gecelikler falan var. Alt üst var, penye. Tişörtler var böyle.
Yine sevdiğim bölümdeyim. Mutfak eşyaları. Benim <laughs> en sevdiğim reyonlardan birisi. Burada tavalar var böyle. Kek kalıpları falan var. 45 lira. Hem uygun hem de güzel. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup destek olmanızı rica ediyorum. Ayrıca beğenirseniz de like atmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli. Şimdiden çok teşekkür ederim herkese.
45, 50, 65, 3 boy var. Abla 45.
Tişörtler 10 lira. Günlük kullanım için gayet güzel. Hırkalar 35 lira. Bu desenler bu sene moda biliyorsunuz. Gezdiğimiz mağazalarda da aynı desenli hırkalar vardı. Kalitesi de gayet güzel. Mermer desenli tabaklar var. Böyle tanesi 10 liraymış bunların da. Burada yine sunumluk bu şekilde güzel tabaklar da var. Bunlar da 10 lira. Böyle kahve tepsileri çok güzel. Bayıldım desenlerine.
Sen demişsin işte, ben dedim ki niye öyle bir şey söyledin? Ben öyle bir şey söylemedim.
Evet, yine o hırkalardan meşhur olmuşlar. Pazarda her köşede böyle karşımıza çıkıyor. Bir de indirimde tabii. Evet, bu pazar videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Aşaması geçtirdim falan. Yani muhabbet olsun. Ben nasıl konuşayım?